Herkese merhabalar, ben Aslı. Uzun zamandır isteyip sürekli bir şekilde ertelediğim YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Aslında bu videoyu birkaç kere daha çekmeye çalıştım ama kameranın önünde pek konuşamadığım için çok zordu. Bugün kameranın arkasında canım eşim <laughs> bana eşlik ediyor sağ olsun. O yüzden bugün her şeyin daha kolay olacağını düşünüyorum. Bence bu video bugün olacak. Kendi yaptığım sıralamayla size de aktarmaya çalışacağım. Öncelikle bir ön hazırlık yapıyorum. Bugün temel bir pandispanya yapacağız. Vanilyalı bir pandispanya yapacağız. Önümde kalıbım hazır. İki katlı alüminyum folyom var. Bunu bir böyle tamamen sıkı olacak şekilde sarıyorum. Kaldırdığımda düşmeyecek kadar olması benim için yeterli. Gıdayla da direkt temas etmesini istemediğim için içine de bir pişirme kağıdı koyuyorum. Önceden kesmiştim. Bunu artık kenara alabilirim. Sonrasında da elimde kuru malzemelerim var. Un, nişasta, şekerli vanilin. Bu tarifte kabartma tozu kullanmıyoruz çünkü fiziksel kabartıcılardan yararlanacağız ve yeterli olacak. Bir bardaktan böyle bir parmak kadar eksik un. Yani ben bardak ölçülerini siz istediğiniz için veriyorum ama gramajları açıklamaya mutlaka yazacağım. Onlara dikkat ederek yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü un, nişasta gibi ürünler içinde hava boşluğu bırakabiliyor. Bu bardakta aynı hemen hemen görüntüyü elde edebilirsiniz ama içindeki boşluğu bilemiyoruz. O yüzden de arada bir gramaj farkı olabilir. Bu da tarifinizi etkiler, bilginiz olsun. Bunları da kendi içinde bir karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Elimde 5 adet m boy yumurta var. Yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdığımız bir tarif. Bir bardaktan bir parmak kadar eksikte şekerim var. Bunun yarısını yumurta sarısına, yarısını yumurtanın beyazına kullanacağım. Mikser çalıştıktan sonra konuşmam biraz daha zor olacağı için onları önceden bir anlatıyorum. Sarısını şekerle çırparken bir de sıcak su desteği alıyorum. Bu sıcak suyu eklememizin nedeni bir, yumurtamızın hacmini arttırıyor. İçine daha fazla hava kabarcığı almasını sağlıyor. Karışımımızı ılıtıyor. Fırına girdiğinde o ısı dengesini daha hızlı yakalıyor ve daha güzel bir kabarma elde ediyoruz. İki kabımız da kuru. Sarısının içine biraz beyaz kaçabilir. Bunda bir problem yok. Ama beyazların içine eğer sarı kaçarsa o zaman merengimiz istediğimiz kabarıklığa gelmiyor. Yumurta beyazlarımızın sönmesi, kabarmaması da kekimizi direkt etkileyen bir şey. Çok önemli. El mikseriyle yapacağım bugün. O yüzden bir sırası olması gerekiyor. Öncelikle yumurtanın sarısından başlıyoruz. Eğer beyazından başlarsak yumurtanın sarısını çırparken o beyaz biraz sönmeye başlıyor. O yüzden bu sıra bizim için çok önemli. Çırpmaya başlamadan önce de kaynar suyumu alıyorum. Çırparken hafif ılınıyor. İstediğimiz dereceye geliyor. Azar azar ekliyoruz ki yumurtamız pişmesin. Sıcak suyumu da aldım. Yani yarım çay bardağından iki parmak eksik. Çeyrek çay bardağı diyebiliriz. 30 mililitre sıcak suyum var kenarda. Şimdi şekerin yarısını ekleyip çırpmaya başlıyorum.
Şimdi böyle biraz beyazlamaya başladı yumurtanın sarısı. Artık azar azar sıcak suyu ekleyebilirim. Şöyle kaldırdığımda iz yaptığını görüyorum ve böyle beyazlaştı artık yumurta sarılarım iyice. Şimdi uçlarını yıkayıp ve kurulayıp tekrardan geleceğim. Gelirken de elimde bir tutam tuz getirdim. Bir çimdik tuz. Bunu gramaj olarak size veremiyorum. Küçük ölçek gibi gözükebilir ama gerçekten koyduğumuz her şeyin kimyasal bir nedeni var. O yüzden atlamanızı istemediğim bir yer. Merenginizin böyle daha sabit durmasını sağlıyor. O sabit duruşta kekimizin kabarmasını tabii ki de çok etkiliyor. Çünkü tarifin bundan sonrası bu yumurta beyazları kabardıktan sonra asla söndürmemek üzerine. Yumurtamın içinde sıvı bir görüntü olmadıktan sonra artık böyle hafif köpürmeye başlayacak, beyazlamaya başlayacak. Ondan sonra şekerlerimi yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağım ben de. Yumurta sarılarım çok azıcık sönmüş. Onları da son kez böyle bir mikserle döndürdükten sonra mikserle işimiz bitti. Bu kadar. Ondan sonra böyle fold ederek, katlayarak, karıştırarak devam edeceğiz. Önce yumurtalarımın sarısını çok az ekliyorum. Fold etmeyi şöyle bir size göstereyim. Alttan üste doğru şöyle bir katlıyorum. Ama o sırada spatulamı da döndürüyorum. Elimi de takip edebilirsiniz. Oradan gözüküyor mu emin değilim. Şu şekilde. Hiç ezmiyorum, gücümü uygulamıyorum. İlk andaki kabarıklığı olmayabilir. Amacımız minimuma indirmek. Tamamen karışmasını beklemeden biraz daha alıyorum. Yine hepsinin karışmasını beklemedim. Son kalanları da ilave ettim. Artık bunları homojen bir kıvama getirmeye çalışacağım. Yeterince bütünleşti benim için. Şimdi kuru malzemelerimi yavaş yavaş eleyerek ekleyeceğim. Yine 3 kere de ekleyeceğim. Her seferinde de katlayarak karıştıracağım. Elememizin nedeni olabildiğince az topak olması. Her topak daha fazla spatula darbesini getiriyor. Bu da karışımımızı biraz daha indirmiş oluyor. Böyle karıştırırken de hafif titretiyorum üste doğru gelirken ki içeride de bir topaklanma yaşanmasın.
Bu arada unlarımı elemeye başlamadan önce de fırını açtım. Fırınımızın önceden ısıtılması gerekiyor çünkü. En dipte birkaç yerde daha un gördüm. Onları da aldıktan sonra daha fazla karıştırmayacağım artık. Pandispanya karışımımız şu şekilde hazır. Bunu hazırladıktan sonra çok fazla dışarıda beklememesi gerekiyor. O yüzden zaten kalıbımızı önceden hazırlıyoruz. Kalıbımın kenarlarını yağlamadım. 16 cm çapında. Fırınım önceden ısıtıldı. 170 derecede alt üst fansız ayarda. Bir çöp şiş yardımıyla da şöyle birazcık düzeltiyorum. Ve artık fırına göndermeye hazır. Pandispanyam fırında, benim fırınımda 40 dakikada pişiyor ama size bir dakika veremiyorum. Çünkü herkesin fırın dili farklı. Sizin fırınınız benimkinden daha güçlü olabilir, daha hızlı pişirebilir ya da daha yavaş pişirebilir. İlk yarım saat kapağını açmıyoruz. Sonra da bir kürdan testi yapabilirsiniz. Tahta bir çubuk yardımıyla tam ortasına gelecek şekilde batırıyoruz. Eğer kuru çıkarsa pandispanyamız pişmiştir. Fırından çıktı. Bunu da ters çevirerek soğutmaya bırakıyorum. Alüminyum folyosundan da kurtarıyorum. Kağıdını da. Bu şekilde bir telin üzerinde soğutuyorum. Hem alttan hem üstten hava almış oluyor. Oda sıcaklığına geldikten sonra da kalıbından çıkartmayı göstereceğim. Artık dokunabileceğim seviyede, hala biraz ılık ama kalıptan çıkartabilirim. Tamamen oda sıcaklığına gelmesini de bekleyebilirsiniz. Burada iki tane yöntem var. Birincisi bu şekildeyken dik girip böyle devam etmek. Ama ben buna pek alışık değilim. Ben hep böyle yan yatırıyorum. Şunu bir çekeyim. Bu tarafı keskin, yani ben diğer tarafını kullanacağım. Keskin olmayan tarafıyla böyle iyice kalıba sürterek döndürüyorum. Bu kalıba sürtme sesini duymak çok önemli. Tersinden yapmamızın nedeni de eğer kekin içine girerseniz bir elinizde yamulma olursa keki daha az hırpalaması. Tamamen döndüm, artık çıkartabilirim. Pandispanyamın çapı 16 santimdi. Yüksekliği de 11,5 santim. Gayet güzel kabardı. Bazı yeni fırınlarda hassas kek ayarı gibi şeyler de oluyor. Eğer varsa onlarda da pişirebilirsiniz. Ben şimdi pandispanyamı streçleyeceğim ve bir gece buzdolabında bekleteceğim. Ertesi gün kullanıyoruz pandispanyalarımızı. Bu nemli dokusu daha oturmuş oluyor buzdolabında. Buzdolabına alacağım. Yarın da oda sıcaklığına tekrar geldikten sonra sizlere kesip iç dokusunu da göstereceğim. Pandispanyam bir gece dolapta dinlendi. Şimdi de strecinden çıkartıyorum. Artık oda sıcaklığında şu anda.
Hırpalamamak için makas kullanıyorum. Bu şekilde bir ürün alabilirsiniz. Tüm online alışveriş sitelerinde var. Şöyle kenarlarını ayarlayıp istediğiniz kalınlıkta eşit bir şekilde kesebiliyorsunuz. Böyle bir ürün yoksa elinizdeki en tırtıklı bıçağı alıyorsunuz. Şöyle bir iz veriyorsunuz ilk başta. Bıçak hep sabit. O elimi hiç oynatmıyorum. Çok da içine girmiyorum ilk dönüşte. Pandispanyanızı şöyle döndürüyorsunuz. Aynı çizgide buluştu. Şimdi biraz daha içine girerek tekrar ikinciye döndürüyorum. Şöyle istediğiniz kalınlıkta da çıkartabiliyorsunuz. Şimdi 5 kat elde ettim. Ben bunların 3'ünü pastamda kullanacağım. Bunları da streçleyerek difrize kaldıracağım. Difrizde bir 3 ay kadar ömrü oluyor. Normal dolap süresi de 4 gün. İlk videom olduğu için bir sürü şey söylemeyi atlamış olabilirim. Mesela sıcak suyu eklediğimde neden eklediğimizi anlatmaya çalışırken şekeri erittiğini söylemeyi unutmuşum. Aslında en önemli özelliklerinden biriydi. O yüzden genel olarak söylemeyi atladığım, unuttuğum bir şey varsa açıklamaya mutlaka gramlarıyla beraber yazacağım. İspanya yapım videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda da vanilyalı bir pastacı kreması yapacağız. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, abone olursanız, beğenirseniz, yorumlarda da fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim.